Gate io borsasına üye olmalısınız. Açıklamadaki linke tıklayarak ya da şu an sırasında çıkan video kartına tıklayarak beş dakika içinde hesap kurulumu yapabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ise arkadaşlar Luna Terra Coin hakkında bilgi aktarmak istiyorum. Kripto para yatırımcılarının son günlerde yakın takibinde bulunan Terra Luna, Bitcoin'in yüzde on beşlik yükselişiyle A T seviyelerine ulaştı arkadaşlar. CoinMarketCap verilerine göre ise otuz beş milyar dolar piyasa değeriyle yedinci sıraya kadar yükselmeye başaran Luna, Türk yatırımcılar tarafından da yoğun ilgi talep görmeye devam ediyor. Peki arkadaşlar, Luna A T H seviyesini kıracak mı? Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar an itibariyle doksan iki dolar seviyelerinde bulunan Luna yüz dolar A T H seviyesi direncine çok yakın bir konumda yer alıyor arkadaşlar. Birçok kripto paranın A T H seviyesinin yüzde yetmiş, yüzde seksen aşağıda yer aldığı konumda Luna ise arkadaşlar yükselmeye devam etmekte. Bitcoin'in A T H seviyesinden yüzde kırk beş değer kaybettiğini de görmekteyiz arkadaşlar. Elliott itki dalgalanı teoremine göre arkadaşlar dördüncü düzeltme dalgasını bitirmiş olan Luna arkadaşlar beşinci dalgaya doğru gidiyor. yüz dolar A T H direncini Luna'da kritik bir nokta olarak yer alıyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu seviyenin kırılmasıyla birlikte Terra Luna çok daha sert değer kazanarak altı yüz yedi yüz dolar bandına kadar yükseliş yaşayabilir. Böyle bir yükseliş olursa arkadaşlar Bitcoin tekrardan yetmiş bin dolar bandına kadar yükseliş gerçekleştirebilir. Kesilmiş Elliott itki dalgası olması durumunda arkadaşlar Luna A T direncini kırmayarak arkadaşlar A B C partnerliği yeni bir düşüş serüveni başlatabilir gibi gözükmekte arkadaşlar. Luna yüz dolar olan A T H direnci üzerinde günlük kapanışlar yapması halinde alım yapabilecek olan arkadaşlar hafif bir kar elde etmiş de olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilgi bu kadardı. Şimdi gelelim Luna Coin nasıl alınır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an biraz önce dediğim gibi burada Luna Coin'in güncel değerini görebilirsiniz. Örneğin ben elli dolarlık Luna Coin almak istiyorum. Ee, şu anki alış fiyatı doksan iki dolar arkadaşlar. Eğer arkadaşlar ben burayı doksan üç dolar yaparsam daha hızlı bir alış işlemi gerçekleştiririm arkadaşlar. Çünkü daha yüksek bir fiyat biçiyorum. Aradaki fark da zaten çok az. Bunu emirlerim limit order kısmından da görebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.